Ödülü takdim etmek üzere sevgili Süleyman Orakçıoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Ve bir meslek onur ödülü sırada on dördüncü Quality ödüllerinde.
kırk beş yıllık gazetecilik hayatının son otuz iki yılında yöneticilik yapan, bu süre içerisinde basın camiasının duayenlerinden biri olarak tanınan
Çok kıymetli bir isim, Demirören Haber Ajansı Genel Müdürü Celal Korkut ödülünü alacak. Medya kategorisinde meslek onur ödülünü alacak ve ödülü kendisine sevgili Süleyman Orakçıoğlu takdim edecek. Alkışlarınız eşliğinde.
Sayın Süleyman Orakçıoğlu ödülü takdim etmek üzere, Sayın Celal Korkut'u ödülünü almak üzere sahnemize davet ediyoruz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar.
Devrem. Biz aynı yıllarda Hürriyet'te başladık ve yılları devirdik.
Abi korkmadan gel, ortalık düzeldi artık, sıkıntı yok.
Merhabalar, hoş geldiniz. on dördüncü Quality of Magazine Dergisi geleneksel ödül törenimizde Meslek Onur Ödülünü Celal Korkut, Sayın Süleyman Orakçıoğlu'nun elinden almış bulunmakta. Buyurunuz, söz sizde.
Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu geceye emek veren herkesi kutluyorum. Salih her şeyden önce dost biriktirdim diyor. Kendisini tebrik ediyorum. Ve ödül için de yine aynı şekilde Doğan Haber Ajansı adına sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Gazetecilik zor bir meslek ama insan işini çok severek yapınca ne yoruluyorsunuz ne bıkıyorsunuz. Yıllar nasıl geçiyor hiç farkına bile varmıyorsunuz. kırk beş yıl oldu bu mesleğe başlayalı ve hala aynı şevkle, aynı heyecanla yapmaya devam ediyorum. İşimi çok seviyorum. Ödül için Salih'e ve Quality Dergisi'ne çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Programın akışı normal devam edecek değil mi Salih'ciğim?
Böyle sakin devam edecek inşallah.
Böyle her gelenden bu sözü alsak ne kadar da güzel olur.
Efendim bir güzel fotoğraf karemiz olsun birlikte. Üstad sizinle birlikte güzel bir fotoğrafımız da olsun.